Müdahale için helikopteri kullanmanız eleştirilecek değil, tersine bence desteklenmesi gereken bir şey. Çünkü uçakla müdahaleden çok daha hızlı ve çok daha fazla suyu yangının üzerine atabiliyorsunuz. Yani böyle bir durum söz konusu. Ha, maliyeti de daha ucuz.
Zafer Şahin, bir de helikopter, Zafer Şahin,
Onu da söyleyeyim. Maliyet de daha ucuz.
Zafer Bey, bir de helikopter göletlerden su alabilir.
Buyurun.
Denize gitmesine gerek yok. Uçak denize gitmek zorunda.
Ha, onu söyleyeceğim. Bakın, onu bak teknik özelliklerini de sordum. Oraya geleyim. Bakın, Türk Hava Kurumu'nun elindeki uçaklar dalgasız ve asgari 2 kilometre açıklığı olan su yüzeyine sahip deniz, büyük gölet ve barajlardan su ikmali yapabiliyor. Helikopterler çok daha fazla su kaynağından bunu yapabiliyor. Yine Türk Hava Kurumu'nun elindeki uçaklar modernizasyonları yapılmadığı için 60'lı yılların teknolojisi Avgas adı verilen bir yakıtla çalışıyor. Bu sebepten Türk Hava Kurumu uçakları sadece bu Avgas yakıt tankerlerinin ikmal edilebileceği havalimanlarına indirilebiliyor. Yani yangın oradaysa, orada bu yakıta ulaşabiliyorsa uçak oraya gidebiliyor. Bunun dışındaki yerlere gidemiyor. Yine söz konusu uçak, bu amfibik uçak az önce söyledim. Bir saatte ortalama 2 defa su ikmali yapabiliyor. Şimdi bu teknik bilgilere baktığınız zaman bir saatte Semiha Hanım 20 ton su atmak mı helikopterle, yoksa 8 ton su atmak mı uçakla? Yani çok eleştiriliyor ya hani niye uçak yok falan diye. Şimdi bakıyorsunuz burada demek ki tercih çok da yanlış olmamış. Bir de şöyle bir bilgi var. Bakın Türk Hava Kurumu 2009'da Kanada menşeli 9 tane amfibik uçak alıyor. Ama ne yapıyor biliyor musunuz bu uçakları? Elindeki uçakların bozulan parçalarını bu yeni aldığı uçakların parçalarıyla değiştiriyor. Bir süre sonra modernizasyon yapılmadığı için, bakım yapılmadığı için de yeni alınan uçakların parçaları da eski uçaklarda kullanıldığı için uçakların neredeyse tamamı kullanılamaz hale geliyor. Ya bir de böyle bir durum var. Madem bunları konuşuyoruz, bunların hepsini konuşmamız gerekiyor. Ama son tahlilde şunu söylemek lazım. Yani bugün Türk Hava Kurumu'nun elinde 9 tane amfibik uçak var. Bunların 3'ünün çalışabilir durumda olduğu ama yangına müdahalede kullanılan uçak sayısının da bundan bile az olduğu belirtiliyor teknik olarak. Ha şu tartışılabilir. Bunların bakımı niye yapılmamış, neden yapılmamış? Evet, bunu tartışalım, sabaha kadar tartışalım. Ama şunu da tartışalım. Niye Türk Hava Kurumu'na kayyum atanmak zorunda kaldı? Bu kurumu kimler bu hale getirdi? Şimdi az önce Bülent Bey güzel ifade etti. Yani Türk Hava Kurumu geçmişte bizim güzide bir kuruluşumuz. Atatürk kurdu. Uçak yapıyordu. O zaman şunu da tartışalım. Türk Hava Kurumu'nun uçak yaptığı fabrikayı kim kapattı? Düdüklü tencere fabrikası haline getirdi. Burada Ankara'da işte Uşak'taki fabrika, Kayseri'deki fabrika, bunları kim kapattı? Niye kapattı? İnanın bu tartışmaya girersek içinden çıkamayız.
Peki.
Buna hatta devrim arabalarını da ekleyebiliriz. Kim onları üretime geçmesini engelledi? Buna onu da ekleyebiliriz.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.